Merhaba.
Merhaba. Aa, hayırdır?
İnşallah.
He?
Ha?
He? Sacit Bey yok mu?
Ha, Sacitçiğimin bir işi çıktı da ben de onun yerine geldim ailemizi temsilen.
Nasıl yani? Buraya yalnız mı geldiniz yani?
Haklısınız. Ama saat daha erken olduğu için hani tecavüz korkusu yaşamadan yürüyebildim. Dönüşte de <clears throat> beraber yürürüz diyerekten.
Ha. Ha, Sacit Bey yok yani, ha.
Anladım, ben yalnız geldim diye siz sinirlendiniz. Bana karşı çok korumacısınız Burhan Bey.
<clears throat> Makbule Hanım, şimdi açık yüreklilikle konuşmak gerekirse Sacit Bey açısından soruyorum. Bu acaba ters bir konu değil mi geleneklerimiz açısından? Yani bir kafede bir yabancı ile beraber oturma. Hayır, soruyorum, sorma babında.
Yabancı mı?
He.
Aşk olsun. Burhan Bey, ben sizi tanımadan önce de sizi tanıyordum.
Nereden tanıyordunuz?
Yani hissi bağlamda. Ya bir yerde okumuştum da şimdi yeri gelince söyleyeyim dedim.
He, anlamadım. Şu giydiği kıyafete bak. İnsanı rezil ediyor. Keri, keri, keri. Hey Keri, what's going on?
Efendim?
Size demedim.
Burhan Bey, sizde heyecan var mı? Bende çok var da.
Niye? İlk defa mı geliyorsunuz kafeye?
Yok canım, çok geldim.
He. Ana, vakit geç oldu ya. Dur bakayım. Ana, ne kadar geç oldu ya. Hadi merak ederler sizi.
Merak etmezler, daha vaktim var. Burhan Bey, <clears throat> siz ne burcusunuz?
Niye ki?
Benim balık da. Çok duygusalım. Ayrıca sanatçı ruhluyum ve hayalperestim. Elizabeth Taylor, Einstein, onlar ünlü balıklar.
Ne olmuş ki onlara? Ya.
Bir de hamsi ve lüfer var. <laughs>
Sonunda bitti yani. Niye? <coughs> Beni ilgilendiren bir konu değil yani.
Anladım. Peki ıssız bir adaya düşseniz yanınızda götüreceğiniz üç şey ne olur?
Niye adaya düşüyorum ki ben? Ben kara insanıyım.
Canım farz-ı meyal yani.
Cevap balık mı? He. Issız ada balık niye yok ki ya? Issız ada orası. Anlamadım ben konuyu. Allah Allah. Bir balık muhabbettir dönüp dolanıyor ya.
Bey, sizce bir ilişkideki vazgeçilmez 3 S nedir?
Ben soruyu anlamadım ki.
Sevgi, saygı ve sadakat.
He. Benim de size bir <clears throat> sorum olacak.
Buyurun.
Sizce bu Sacit Bey'le kira konusunda biz anlaşabilir miyiz? Ne dersiniz?
Kira mı?
He.
Mevzu bahisimiz kira mı?
He. Hemen geri vites. Yanlış anladınız ama Makbule Hanım. Lütfen ama ilişki deyince aklıma geldi. Yani oradan bağlantı kuruyorum. Sizle olsun, Sacit Bey'le olsun. Çok özel bir dostluğumuz var, dostluk ilişkimiz var.
Gerçekten mi?
Tabii biz burada 3-4 saattir sohbet ediyoruz.
Yok, daha bir saat oldu.
Neyse işte, o kadar tatlı bir sohbetiniz var ki. Yani <clears throat> anket soruları olsun, ıssız adayla ilgili fıkralar olsun ki ben oraya bayıldım yani, çok güldüm. Su ürünleriyle ilgili olsun, ağzınızdan resmen ama resmen bal damlıyor Makbule Hanım.
Teşekkür ederim.
Ben bunu kaybetmek istemem ki.
Ya
Ben sizi kaybetmek istemem ki. Eğer kaybedersem ben kaybetmiş bir insan olurum.
ben de kaybedemem Burhan Bey. Yani sizin başka bir mahalleye taşındığınızı muhayyele bile etmek istemem. Ben Sacit'i kira mevzu bahisinde ikna edebileceğime inanıyorum.
Oh, süper. Çok güzel. Kalp kalbe karşıymış. Süper. Çok sevindim. Bunu halledebildiğiniz için çok sevindim. Ne demişler? Sevgi, saygı ve sakatat, sarılık mı? Neydi? Üçüncüsü neydi ki?
Sadakat.
Ha işte bu üçü kahraman ortalığı mahveder yani. Sevgi, saygı, sadakat. Gerçekten çok heyecanlandım. <laughs> Saat kaç oldu acaba?
Lan! Ne yapıyorsun acaba?
Ay, çok uygunsuz bir yere geldi.
Anam ne yapıyorsun acaba? Ne yaptın? Her tarafımı haşladın ya! Geri! Ne yapıyorsun? Senin gece yerin yok mu ya? Anam aşağı doğru böyle kaydı sıcak su. Geri zekalı! Geri! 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 Yürü! Anam!
Ay, heyecandan her şeyi mahvettim ya.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.